Halim abi! Adım Selim! Yaşım 34! Bekan! Sapına kadar delikanlıyım! Bir minibüsüm var! Çalıştığım sürece kazancım fena değil! Pazarları çalışırım! Hiç i̇şte evde... ...lavaları, muslukları tamir ederim! Namusumla yaşayıp gidiyorum! Hayatta kimsem yok! Allah'ın... İzni peygamberin kavliyle... ...kız kardeşine talibim abi. <laughs> kız kardeşime sorayım... ...birazdan alırsın cevabını. Kızmayacağım söyle! Senin de gözün var mı bu herifte? He? Söylesene kızım! Var abi. Buluştun mu yoksa onunla? Aramızda hiçbir şey geçmedi abi. Benim kız kardeşim öyle bir adamı sevemez. Bir kere ahlaksız. İçkisi var, kumarı var. Yok, oh, tövbe. Kumar oynadığını görmedim. Bak kızım, ben adamdan anlarım. Bu Selim senin kıymetini bilemez! Aile reisi olacak kalıp yok onda! Hem ne biliyorsun hevesinin geçici olmadığını? Abi ben tek başıma karar veremem! Sen ne dersen o olur! <laughs> Tansiyon 16! Evladım sen cennete gidiyorsun! Bu ne hele <laughs> Geldi mi? <laughs> Cevap geldi mi? Cevap gelene kadar sen gidiyorsun! <laughs> Peki vermiyorum derse ne yapacaksın lan? Kaçırırım! Ne dedi ne dedi? Kaçırırım diyor. <laughs> Kaçırdın zaten. <gülüyor> <gülüyor> Halim abi geliyor. <laughs> ha, geliyor mu? Ah! Bayıldı herif. Ne oldu buna? Heyecandan bayıldı çocuk. <laughs> Aferin. Demek seviyormuş kardeşim. Söyleyin ona, kız evlenmek istemiyor. Bu olan ...Aklını kaçırdı sevdadan be Halim! Vermezsen... ...Kaçırırım diyor! Yok ya! Helal olsun! Delikanlı çocukmuş! Ben de olsam, öyle yapardım. Sıkıysa kaçırsın! Hmm. <laughs> Allah! Ay Allah'ım! Nazmi'yi vuracak! Ne yaptı acaba? Bir yanma ne olur! Elini kana bulama! Kes lan! <laughs> Gel benimle! Ay, yandık geliyor! Ne geçene! Bizi öldürecek! Ay beni öldürmese bari! Benim çoluğum, çocuğum var! <laughs> Hepimizi mi öldüreceksin? Şu andan itibaren benim haberim olmadan bu sokaktan kimse geçmeyecek! Nasıl geçmeyecek yani? Basbayağı geçmeyecek! Kadını, erkeği, yaşlısı, genci, ölüsü, dirisi... ...Birinin geçtiğini duyarsam, görürsem... ...Allah! Hepinizi öldürürüm! Tamam mı? Tamam Halim abi! Al şunu! Al şu tüfeği de, nöbete! Geçmek isteyeni vuracaksın! Baş üstüne usta! <laughs> o Selim denen it, o ...Sokaktan geçer de... ...Göz yumarsanız... ...Bizi öldürürsün! Bana bakın!... ...Ben de sizin Halim abinizsem, ...Kardeşinizsem... ...O Selim denen itin benim evimin etrafında dolaştığını görür de bana haber vermezseniz... Yakarım bu mahalleyi, tamam mı? Tamam! Anlaşıldı mı? Anlaşıldı! Duydun mu ne dedi? Duyduk! Evinin etrafında dolaşacakmışım, eh! Enayi miyim? Geçti! Bir kere efendi gibi istedik, vermedi! Bizim kendimize göre üstün bir haysiyetimiz var değil mi? <laughs> hani kaçıracaktın kızı ulan? O öfkeyle söylenmiş bir söz işte o! Bulunmadık! Hint kumaşı mı ulan bu yani? <laughs> bir kere ayakları çarpık! Ağzı büyük, eee! <laughs> Neyse! Size doyum olmuyor! Yürü Ökeş, işimize bakalım biz! <laughs> Kendi yetişemediği için pislermiş! <yere>, pis <laughs> Sonunda yola geldi ama! <gülüyor> <gülüyor> Dur! Ha? Bas geri. Allah Allah! O niye o? Soru sorma, buradan geçilmez! Bir adım daha atarsam vururum! Allah Allah! Ne günlere kaldık yahu! Artık eşkıyalar gündüz vakti yol keser oldular! Tövbe estağfirullah! Boşu boşuna nöbet tutuyoruz burada! Hiç Selim gelir mi buraya? Öyle ya! Enayi mi gelsin? Canına kastimi var! Ya! Aa! Merhaba. Ee, sen Ay Zeynep Eyvah ee, ee, Zeynep Zeynep kendine gel. Eyvah ne oldu sana? Zeynep Eyvah gel. Hop. Bak gcase. Zeynep. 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 <laughs> <laughs> sana sürpriz yapmak istemiştim. Korktun mu? Nasıl geldin buraya? Söylemem! Kendini düşünmüyorsan beni düşün bari! He? Abim kapı Nazmiye'yi dikti. Elinde silah var, vurur ikimizi de! Kaçalım! Başka çaremiz yok! Bana bunu bir daha söyleme! Abimin sözünden çıkamam! Benimle evlenmek istiyorsan, abimin gönlünü yap! Abinin gönlü yapılır mı be? Senin abinin kırk tane gönlü olsa, bir tanesini vermez bana! Evlenebilmemiz için başka çare yok! Son sözün bu mu? Bu! İyi! gidiyorum ama Git. Aa e, hey e, dur. Dur. Nereye gidiyorsun? İşime. Kapıdan çıkamazsın. Kapıdan çıkan kim? <laughs> Seni seviyorum. Biliyorum. Belki unutmuşsundur diye söyledim. <gülüyor> <gülüyor> Delisin sen. Senin için yapmayacağım delilik yok. Çok teşekkür ederim ama bir daha sakın gelme. <laughs> Okay. you Kaşıracak adam da mangal gibi yürek ister. Öyle değil mi Davut? <laughs> öyledir abim, öyledir! He, değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Geçenlerde yarın biri kaçırmaya kalkmış... ...Kızın babası, affedersiniz, mıklamış popondan. <gülüyor> <gülüyor> hey millet! Hey millet! Duydunuz mu ne olmuş? Ne olmuş? Ne oldu gene Raif abi? Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bizim karı balkonda çamaşır asıyormuş... Ee? ...Birisi kafasına... ...Kiremit'le bir vurmuş... Aa! ...Eve doktor Hrant'ı getirdik... ...Karının kafası yarılmış... ...Nah böyle! Vah vah! Kim acaba bu namussuz? <laughs> Ulan hiç kafanız çalışmıyor sizin be! Herifin işi yok da, oraya kadar çıkacak da Melahat yengenin kafasına kiremit vuracak. <laughs> vurmuş işte! Sana ben kaç defa söyledim şu damı aktar diye... ...Bak uçtu işte kiremit! <laughs> Fırtına yok, rüzgar yok! Kiremit durup dururken niye uçsun be Halim? O da doğru ya! Kedidir kedi!